Bugün çok kıymetli bir açılışta sizlerle bir aradayız. Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım, aramızda bulunan siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, değerli sivil toplum kuruluşu, oda birlik ve kooperatiflerimizin kıymetli başkanları, değerli temsilcileri, kıymetli bürokratlarımız, değerli basın mensuplarımız, çok değerli çalışma arkadaşlarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Bugün bizleri buluşturan çok önemli bir ana hep birlikte sizlerle tanıklık etmek üzere bir aradayız. Çok değerli hocamızın huzurundayız bugün. Bugün ilimi, sanatı, okumayı merkez alan çok değerli bir merkeze, ilimi, sanatı, okumayı, kültürü, iyi insan olabilmeyi hayatının merkezine koymuş bir ismi vermek üzere bir aradayız. İlber Ortaylı hocamızın çok değerli akademisyen, yazar, çok değerli tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın ismini İzmir Büyükşehir Belediyesi Kütüphanemizin adına vermek üzere sizlerle bir aradayız. İlber Ortaylı Kütüphanemizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sözün üstadı kendileri. O nedenle sözü şimdi ona bırakma zamanı. Çok kıymetli Profesör Doktor Sayın İlber Ortaylı'yı mikrofona davet ediyoruz. Hoş geldiniz üstadım.
Muhterem Büyükşehir Belediye Başkanımız, hanımefendimiz, Bayındır Belediye Başkanımız, Denizli galiba burada, Sayın Kültür Dairesi Başkanımız, Genel Sekreterim, değerli yöneticiler, sevgili İzmirliler, her şeyden evvel de tabii orkestramız. Ee, çok teşekkür ediyorum bulunduğunuz için. Bu tabii insanı çok mütehassis eden, çok duygulandıran bir faaliyet. Bir kütüphaneye benim adımı vermeniz. Çünkü malum haliniz ben Eba Ancet İzmirli değilim. Fakat dokuz yüz altmış üç yılı Eylül'ünde, yani tam bu mevsimde, kaç sene evvel ediyor. Lise birden ikiye geçtiğim yıl artık mihmandarlık kursuna başlamıştım. Kendim geldim. İzmir'de bir dayım oturuyordu. O sonra Amerika'ya göç etti, bir sürü Amerikalı İzmirliler gibi. Zarurettendir tabii kendince. E her zaman böyle güzel bir ülkeydi. Fakat İzmir şehrinin başka özellikleri vardı. Rıhtım biraz gerideydi biliyorsunuz. Hatırlayanınız pek yoktur burada. Benim yaşımda adam pek kalmadı. Görmüyorum. Rıhtım, kordon gerideydi. Kordonda birahaneler vardı ve orada Eşref Paşalı oğlanlar kızlarıyla oturup bira içiyorlardı. Bu Ankara'da bir tek piknikte görülen bir şeydi. Piknik diye bir lokantamız vardı. Daha görülmeyecek bir şey, rıhtımda rondo yaparak kol kola kızlar ve oğlanlar tangolar veya şarkılar terennümüyle zıp zıp oynayıp gidiyorlar. Böyle şey yoktu Ankara İstanbul. Bu çok İtalyan Çok böyle Kuzey Karadeniz, güney değil, adetiydi. İnsanların ilişkisi çok değişikti. Mesela ünlü İzmirli sosyolog bizim hocamız Mübeccel Hanım, İstanbul'da bir erkek bir hanıma yol mol sorarsa kadın utanarak cevap verir. Burada öyle bir şey yok. Yani herkes birbiriyle gayet kolay diyalog kurabiliyor. Giyim kuşam farklıydı. Haşet'te zaten buradadan başka bir şey satılmıyordu. Belli ki herkes alıp giyiyor, kuşanıyor. Evler öyleydi. Güzel. Fakat kütüphane yoktu. Kemer altında bir kitabevi vardı, her şeyi satan. Oradan ne bulursan. Sonra zamanla okuma gelişti. Kitap evleri doldu. Bugün kütüphaneler açılıyor. Hayatta ben burada gezerken burada benim adımla bir kütüphane açılacağını söyleseler kafayı yiyorum galiba. Doktora gideyim derdim. Yani çok enteresan şeyler oluyor. Ama başka şeyler de oluyor. Şehirde gördüğüm o birinci manzaralar azalıyor. Demin tarif ettiğim. Buranın düzelmesi lazım. Çok e, önemli bir eğitim ve bu eğitimin nasıl sağlanacağını bilemiyorum. Türkiye o kadar fakir değil. Dün Nahçıvan'daydım. iki yüz bin kişilik bir şehir üniversitesi var. Üniversitede müzik okulu, konservatoryum var. İki tane. yüz elli kişilik senfoni orkestrası var. Bu İzmir'de olmayan bir şey. Olması lazım. Yoksa besleyeceğiz. Yani Türk dünyasını besleyecek medeni bir nüfus var. Onları buraya celbetmemiz lazım. Aynı şey Taşkent'te var. Aynı şey Semerkant'ta var. Aynı şey Kazan Tataristan'da var. Unutmayın, Sovyetler Birliği yıkıldığında Doğramacı Hoca Azerbaycan'ın müzisyenlerini doldurdu. Ankara'da piyano akortçusu bile yoktu. Hoca bile yoktu. Bugün bir sürü konservatuvar besleniyor. Bütün mesele o mezun olan çocuklarımıza iş bulmak. Atatürk operayı kurmak için o kadar çırpındı. İlk temsili göremedi ama kuruldu. Bugün opera mugannisi ve muganniyelerimiz daha dün telefon etti bana Mert Sündü. Amerika'da ötüyorlar. Yani sen böyle bir kafes düşünebiliyor musun? Besliyorsun, besliyorsun, altın sesli bülbülleri dışarıda ötüyor. Bunlar e, Atatürk Türkiye'si için utanılacak manzaralardır. Bazı şeyleri yenilememiz gerekiyor. Nüfusu. Kabiliyetli bir millet, yaygın bir milletin bazı şeylerden mahrum yaşaması hoş değil.
Onu telafi edeceğiz inşallah. Bu millet kütüphaneleri hak ediyor. Çünkü benim gençliğimde, gençlik dediysem lise çağı değil, doçent olduğum yıl bile Türkiye'de Avrupa tarihine ait tercümeler çok sayılıydı, hatta yok idi. Bugün artık o sahada araştırma yapan gençlerimiz var. Türkiye'nin şehirleri için bir tane doğru dürüst bir turistik rehber yazamamıştı. Ecnebileri kullanıyordu. Bugün bir tane Türk Pompei şehrinin en iyi rehberini yazıyor İtalya'dakine. Böyle bir ülkenin bazı şeyleri hak ettiğine inanıyorum. Basın yayın miktarına baktığınız zaman titırların sayısı artıyor. İlgi sahalarına baktığınız zaman sayıları artıyor. Dolayısıyla bunların hepsinin yerini alması gerekiyor. Ben bunu bir başlangıç olarak kabul ediyorum. Benim ismimin verilmesi tabii ki benim için medarı iftihardır kendi kendime. İdari şeylerin ne olacağı belli olmaz bu memlekette. Günün birinde bakarsın bu kalır veya ismi değişir veya başka bir şey olabilir. Ama mühim olan buralara kütüphanelerin dolması. Şehirde sayısı artıyor. Bu çok açık. Kasabalarımızda bile artıyor. Yani eski kasabalarımızda. Ama unutmayın, onlar da büyük şehirler halinde artık nüfusları itibariyle. Hepsi için müteşekkiriz yapanlara, tertip edenlere ve inşallah gençlerimiz artık Kültür Parkı'na sadece gezinmek için değil, ders çalışmak için de gelecekler. Zaten bir şehirde öyle büyür. Hepinize geldiğiniz için bu açılışa çok teşekkür ediyorum. Tabii en başta belediyemize, kültür dairemize. İnşallah bu böyle devam edecek. İzmir büyük bir merkez. Nüfusuyla değil, ismiyle, çekiciliğiyle öyle olmaya devam edecek. Belki artık o eski mahalleye gelişimiz gibi sıcak bir yere gelişi hissetmiyoruz geldiğimizde. Bir metropol var karşımızda. Ama metropolün de kendine göre bir niteliği olur. O niteliği ne sağlar? Tabii ki kütüphaneler sağlar, tabii ki operalar, tiyatrolar sağlar ve tabii ki mutfak sağlar. Mutfaktan yana bir şikayetimiz yok demiş. Operadan dolayı var, içini doldurabildiğimiz kadar. Tiyatromuz devam ediyor. İzmir'in çok enteresan bir politikacısı var. İsmini anmamak nankörlük olur. Atilla Koç sınıf arkadaşım. Partisine falan bakarak kimseye rey vermeyin. Bence Kültür Bakanları içinde en kıyak lafı o etti.
Tiyatroyu dedi zaten millet yapar dedi. Tutsan da da yapar, kendi de yapmış çünkü. Yani <laughs> Turgut Özakman'ın Ocak oyununu koymuş burada özel kolejdeyken. Biz yapamadıydık rahmetli Kenan Işık'la kavga etmekten Atatürk Lisesi'nde aynı işi. Ama dedi opera, bale ve senfoni için devletin desteği şarttır dedi. Bunu söyleyen Kültür Bakanı duymadım ben. Bu çok önemli. Yani adam İzmirliliğini gösterdi. Helal olsun. Unutmamak gerekiyor. E, hepinize iyi çalışmalar, iyi eğlenceler diliyorum. Unutmayalım, eğlence bir şehrin rengini veriyor. O taraftan puanınız on ama öbür tarafı da almalıyız. Sağ olun. <laughs>
Adınız burada uzun yıllar boyunca var olmaya devam edecek. Bunun teminatı İzmirlilerdir. Ayrıca varlığınız İzmirli gençlere ve kütüphanelerle buluşmak isteyen herkese çok uzun yıllar boyunca ilham vermeye devam edecektir. Bunun sözünü İzmirliler olarak her daim vermeye hazırız efendim. Söz olsun. Çok teşekkür ediyoruz ve bugün bizleri bu değerli kütüphaneyle ve çok kıymetli hocamızla bir araya getiren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay'ı sözlerini bizlere ifade etmek üzere kürsüye
İlber Ortaylı, değerli Bayındır, Kemalpaşa, Bergama Belediye Başkanlarımızı görüyorum. Mesai arkadaşlarım, sevgili İzmirliler, çok teşekkür ederim bugün bu bizim için çok değerli olan açılışta bizlerle birlikte olduğunuz için. Sayın Hocam İzmirli, yani İzmirli değilim gibi bir şeyler söyledi ama e, bazı insanlar Türkiye'de e, artık ülkece öylece benimseniyor ki hangi şehre gitse oralı gibi görülüyorlar. Ee, İzmirliler de çok seviyor İlber Hoca'yı.
Ben de burayı seviyorum. Olunmaz böyle yerde.
O yüzden, o yüzden size duyulan hayranlıkla, size duyulan saygıyla tabii ki hem düşünceleriniz hem yazılarınızla e, ışık verdiğiniz için ülkemize, e, şehrimize de o nedenle e, bu kütüphaneye sizin adınızı vermeyi istedik.
<laughs>
Sizden izin aldık, onayladınız. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizinle birlikte burada bu açılışı yapıyor olmak e, bizim için, yani İzmir için, İzmir Büyükşehir Belediyesi ailesi için büyük bir onur. Size ve tüm değerli konuklarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Hocam çok dertli olduğumuz bir şeylerden bahsetti. Yani Türkiye'nin e, kültür sanat okuryazarlığı, düşünce dünyası ile ilgili son zamanlarda geriye gittiğimizden, bu konuya devletin yeterince önem vermediğinden, kamunun yeterince bu alana kaynak ayırmadığından bahsetti.
Ben ve arkadaşlarım şu anda İzmir'de halkın desteğiyle sorumluluk almış insanlar, inanın tamamen aynı düşüncedeler. O nedenle elimizdeki her imkanı değerlendirerek tekrar istenen kültür, sanat, okuryazarlığı seviyesine yükselelim diye çaba gösteriyoruz. Kültür Park, buranın planlayıcısı ve burayı yapan kişiler <clears throat> o dönemki belediye başkanı Doktor Behçet Uz, burayı yaparken hani şehrin bir park alanı, rekreasyon alanı olmasının ötesinde şehirde yaşayan özellikle gençlerin e, kültürel yaşamına katkıda bulunsun, şehrin kültürel yaşamı gelişsin diye e, burayı planlamışlar. E, bu burada gördüğünüz eski yapıların çoğu da o amaçla yapılmış yapılar. Yani o dönemki hedef Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, Cumhuriyet'in e, ne kadar değerli olduğunu böyle kötü günleri de yaşayarak e, bilen nesil e, istemiş ki Türkiye ve İzmir bir taraftan kalkınırken, yani bir taraftan insanların maddi refahını artırırken diğer taraftan aslında gerçek kalkınma olan e, kültürel gelişimin e, sağlanması olmuş. Onun için adımlar atmışlar ve bir yangın alanından bu gördüğünüz güzel park alanını çıkarmışlar. Biz <clears throat> o gün o anlayışa sahip olan insanların neyi amaçladığını hisseden insanlarız. Yani hissetmek bence bilmekten daha derin bir şey, anlamaktan daha derin bir şey. Hissettiğiniz zaman gerçekten bütün varlığınızla özümsüyorsunuz o şeyi, anlayışı ve onun gereğini yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Yani görüyoruz ki maalesef maddi varlıkları çok artmış, yaşamlarında böyle bir sürü olanağa sahip pek çok insan kültürel yoksulluklar nedeniyle aslında bir sefaleti yaşıyorlar. Ne bu dünyada, ne böylesine güzel bir ülkede, ne böylesine güzel bir şehirde var olan güzelliklerin, iyiliklerin aslında e, haz olarak hissedilebilecek o keyiflerin farkına varmadan yaşayıp gidiyorlar. Sadece tüketiyorlar. Kendilerini tüketiyorlar, çevreyi tüketiyorlar, başka insanları tüketiyorlar. Bir türlü bence tatmin de olamıyorlar. Biz çok şanslıyız ki Türkiye gibi bir ülkenin yurttaşlarıyız. Biz daha da şanslıyız ki İzmir gibi bir şehrin hemşehrileriyiz. Çünkü kim, kim ne derse desin, Türkiye, Anadolu, on binlerce yıllık medeniyetin bugün halen hem insanların geninde hem toprağının, taşının her yerinde var olan miraslarıyla dolu.
Hiç kimsenin hissedemediği duyguları hissettiğimizi düşünüyorum. Hiç kimsenin söyleyemediği sözleri söyleyebildiğimizi düşünüyorum. O yüzden dünyanın en değerli, en özel yazarları, şairleri, sanatçıları bu topraklardan çıkıyor. Geçmişte de böyleydi, bugün de böyle. İzmir halen sanatçı fabrikası. İzmir halen bilinci yüksek, e, duygu yoğunluğu yüksek insanların şehri. O nedenle gurur duyuyoruz. Yeni nesli, yeni doğan, yaşayan, aramıza katılan güzel çocuklarımızı, gençlerimizi bununla bağını koparmadan yetiştirmeyi başarmamız lazım. Onun için kültür sanat çok önemli ve onun için bu alanda yapılacak her türlü yatırım da çok önemli. Burada biraz önce hocam bahsini etti diye söyleyeceğim. <clears throat> Bizim biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'nin şehir tiyatrosu var. Gerçekten bizi gururlandıracak çalışmalar yapıyorlar. Bu sene e, salonlarının e, tıka basa dolacağını, dışarıda insanların kalacağını düşünüyorum. Nasıl başa çıkacağız onu da bilmiyorum ama e, hazırladıkları o güzel oyunlar sadece İzmir'de değil, e, İzmir dışında da hem Türkiye'de hem yurt dışında İzmir'i temsilen e, hepimizi onurlandıracak çalışmalar olacak. Ama geçen yıl e, ikinci yarısında kurduğumuz bir oda orkestramız var. Onu da bir senfoni orkestrasına e, çevirme kararlılığındayız. E, çok değerli sanatçıların olduğu bir oda orkestrası. Geçen yıl sadece bir konserle kendilerini ifade ettiler ama bu sene düzenli konserleriyle e, bütün İzmir'in yine e, sanat ihtiyacını karşılayan arkadaşlarımız olacak. Ve buna benzer bir sürü şeyden bahsedebiliriz ama çok uzatmadan kütüphane. Kütüphane, Ulvi Bey'i görüyorum burada. Sağ olsun, çok teşekkür ederim. Milli Kütüphane sorumlumuz. Buraya da kitap bağışlarıyla destek oldular. Bu arada İlber Hocam'a ayrıca yine teşekkür ediyorum. Kitap bağışlarıyla destek oldular. Kütüphane aslında içerisinde sadece kitapların olduğu ve kitap okunan yer değil. Bence güzel insanların buluşma yeri. Sessizce buluşma yeri. Kim onlar? Masalarda yan yana oturan insanlardan bahsetmiyorum. Yazılan kitapları yazanlar ve o kitabın içerisinde gizli gizli yaşayan insanlardan bahsediyorum. Okuduğunuz her kitapta, her hikayede, her romanda, her anıda Orada böyle muhteşem bir kalabalığın içerisinde e, onlarla bir anda bir araya geldiğiniz bir şeye gidiyorsunuz, ortama gidiyorsunuz. Bu dediğimi yaşayabilmiş, hissedebilmiş insanlar gerçekten çok şanslı insanlar. Ben daha önce e, söylemiştim. Çok sevdiğim kardeşim, arkadaşım Nejat bana e, böyle hiçbir zaman unutamayacağım bir armağan olarak da <laughs> o anının devamını getirdi. Babamın ben daha yeni okuma yazma öğrendiğim yaşta bana hediye ettiği bir Ömer Seyfettin hikaye kitabını okuyarak sonra bunun diğerleri nerede deyip de şehrin kütüphanesini keşfedip oralardan çıkmayarak inanın üniversiteye kadar en çok zaman geçirdiğim yerlerden biriydi kütüphaneler. Yani İzmir'in kütüphanelerinde Milli Kütüphane dahil ayak basmadığım yer, dokunmadığım raf yoktur. Okuduğum kitapların sayısını inanın hatırlamıyorum. Bunu şey için söylemiyorum. Öylesine bir zenginlikten geldiğiniz zaman istiyorsunuz ki başka insanlar da mümkün olduğunca çok yerde, çok alanda bu keyfi, bu hazzı, bu özel duyguyu hissetsinler. Onun için şehrin her yanını kütüphanelerle, kültürel ve sosyal buluşma alanlarıyla doldurmak bence bizim belediye olarak en önemli görevlerimizden birisi. Bu bina zaman zaman sergiler için kullanılsa da büyük ölçüde atıl olan, ziyaretçisi az olan bir binaydı. Ee, yeni bir sergi salonu, hatta ikincisini de açacağız. Açtığımız için arkada. Ee, burayı kütüphane olarak değerlendirmeye karar verdik. Arkadaşlarımız sağ olsunlar çok kısa zamanda e, onarımını, restorasyonunu, düzenlemesini yaptılar ve e, kullanılabilir hale getirdiler. Neticede İlber Hocam'ın adıyla beraber e, hepimizin büyük gurur duyduğu, mütevazi ama bizim için çok değerli bir e, kütüphanenin açılışını bugün gerçekleştirebilir hale geldik. İki tane isteğim var, hayalim var burayla ilgili. Yani burası bir kere sabah erken saatte açılıp gece mümkün olan en geç saatte kapanmalı. Şehrin en uzun süre açık kalan kütüphanesi olmalı. Bunun dışında. <laughs> Söyledim. Ee, Amerika'da doktor olarak geçici görev yaptığım, eğitim için gittiğim dönemde Amerika'daki e, kütüphanelerde, hepsi öyle mi bilmiyorum gerçi ama benim bildiğim o halk kütüphanesinde diyeyim. Ee, birisi bir kitabı aradığı zaman orada bulamadığında E, kütüphane görevlisine gidip diyordu ki, e, ben bu kitabı bulamadım, e, bana bu kitabı satın alır mısınız diyordu. Ve satın alınıyordu. Türkiye'den de kitap alabiliyorlardı. Dünyanın her yerinden kitap getirebiliyor. Dünyanın öbür ucundan da isteseniz başka dillerde de olsa e, o kitabı size alıp getiriyorlardı. Şimdi ben yine Türkiye sınırları içerisinde kalabiliriz diye düşünüyorum ki Pınar Hocam lütfen diyor. <laughs> Yeni Zelanda'dan kitap getirmeyelim falan değil mi? Güney Kutbu'ndan falan. <laughs> Ama e, Türkiye'de yayınlanmış bütün kitaplar için geçerli e, ve galiba Türkiye'de ilk defa olacak bu. Bu kütüphaneye gelen herhangi bir kişi burada aradığı kitabı bulamazsa eğer, kütüphanedeki görevli arkadaşlarımıza diyecek ki ben bu kitabı benim için almanızı ve buraya getirmenizi istiyorum diyecek. Ve bizler alacağız ve o kitabı getirip e, ödünç vermek için o kişiye vereceğiz. O daha sonra kütüphaneye geri getirdiğinde de başka insanların kullanımına da açık olacak. Şu anda yirmi bin tane kitap var. Bu söylediğim şey yayılırsa zannediyorum bir sene içinde yüz bin kitap olur. <laughs> Biri bu. Bunu yapmak bizim için bir onur. Bunu yaparak başka kütüphanelere, başka insanlara örnek olmak da bizim için bir onur. Diğer bir yapmak istediğim şey şu. Bu çok özendiğim bir şey. Ben burada çocuklara kendim kitap okumak istiyorum. Yani diyeceksin, <laughs> senin zamanın değerli değil mi? Nasıl olacak bu falan diye. Yani e, çocuklarla ve gençlerle her buluşmamızda, onlarla her konuşmamızda insanlar zannediyorlar ki e, ben onlara şey yapıyorum, vakit ayırıyorum ve e, ben onları bir şekilde besliyorum, onlara bir şeyler veriyorum. Fark etmiyorlar ki aslında onların bize verdiği enerji bizde kocaman şeylere dönüşüyor. Yani ruhumuzda sönmüş olan bütün alevlerin yeniden yanmasına neden oluyor. Çünkü çocukların saflığı, gençlerimizin iyiliği, temizliği, gözümüzün bebeği gibi korumamız gereken şeyler. Ve onlara hem ülkemizin, hem milletimizin, hem dünyanın güzelliklerini, iyiliklerini anlatmak zorundayız. Bunu bir belediye başkanının yapması onun için ancak bir onur olabilir. Ama bunun keyfini, bunun keyfinin nasıl bir şey olduğunun e, anlaşılması için bunun örneklenmesi e, ben biliyorum ki beni inanılmaz e, güçlü yapar, mutlu yapar ve daha iyi şeyler yapmak için cesaretlendirir. Burada ilgili daire başkanlarımız, genel sekreter yardımcılarımız var. Arkadaşlarımızdan ricam odur ki Ee, mümkün olan en kısa zamanda bana haftada bir gün e, böyle on beş yirmi tane ilkokul çağında çocuğa hikaye okumak için burada bir organizasyon yapın. Beraber güzel vakit geçirelim. Biraz konuşmamı uzattığım için inşallah kusuruma bakmıyorsunuzdur. Ama e, burada çok özel ve değerli bir topluluğun olduğuna inanıyorum. Sadece İlber Hoca'yı göreyim ve dinleyeyim diye gelenler olduğunu biliyorum. Ama İlber Hoca'yı zaten seven insanlar kötü insanlar olamaz. Ee, onlar çok değerli insanlar. Değerli çalışma arkadaşlarım, gözlerindeki o güzel e, bakışı görüyorum. Ee, sizlerle birlikte olmak büyük bir onur. Bugünü saklayın. İlber Hocam burada, bizler buradayız. Muhteşem bir yerdeyiz. Geleceğe umut beslemek için nedenlerimiz var. Önümüzdeki üç buçuk yılda sayısını şu anda hayal ettiğimizden daha fazla. Hep beraber açacağımız yeni kütüphanelerimiz, birlikte olacağız, olacağımız güzel zamanlarımız olacak. İzmir'in nasıl bir şehir olduğunu dosta da düşmana da hep beraber göstereceğiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygılar.